Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Al Nassr kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsunuz ki en son bölümde şöyle güzel bir galibiyet serisi yakalamıştık. Şöyle gördüğünüz gibi 5'te 5 çekmiştik. Umarım bu bölümde de bir güzel galibiyet serisi yakalarız. Bu bölümde de 1, 2, 3, 4 ve 5 maç yapacağız ve Damak FC maçında da bırakacağız. Artık diğer bölümde de sezonumuz biter. Ne yapacağımıza karar veririz. Alokdot'la maçımız var. O maça geçmeden önce şöyle aylık hoca raporumuz geldi. Ona bir bakalım. Burada 70 overall'lı bir oyuncu var gibi gözüküyordu. Yokmuş, tamam. <clears throat> Tamam, güzel değil. Bunları atabiliriz. Kadromuz güzel. Biz 49 puanız. Geçen bölümde Hilal puan kaybı yapmıştı. Ve bir puan kayıplarına da biz eğer yenersek onların önüne geçeceğiz. Şöyle Al Okdud'un kadrosuna bakalım. Tanıdık bir oyuncu var mı? Savior çok iyiydi bize karşı oynadığımızda. Onun dışında tanıdık bir isim yok. Bizim kadromuz sağlam ve maça geçelim. Al Okdud deplasmanında Michy Batshuayi'nin vuruşuyla maçımız başladı. Umarım güzel bir maç geçiririz de liderliği kaparız ve Al Hilal'in kaybetmesini bekliyoruz tabii ki de. Al Hilal'le maçımız var, o sıkıntı değil. O maça kadar bir puan kaybı yaparlarsa gerçekten mükemmel olur yine de. De Bruyne. Şimdi Ruben Neves baktık. Ruben Neves de ayağımızın içiyle Paulo Victor. Şimdi Aymeric Laporte. Pulisic. Güzel geçtik rakibi. Pulisic'ten Abdülhamid'e, Abdülhamit. Ondan Batshuayi. Michy Batshuayi. Neymar. De Bruyne. Tuttuk topu De Bruyne ile. De Bruyne! Kevin De Bruyne! İlk yarı bitmeden golü buluyoruz. Kevin De Bruyne ile gayet güzel bir gol attık. De Bruyne ile Neymar'dan asist. Tabii Neymar çok bir şey yapmadı ama ilk kez ayağına buluştu topla Neymar. De Bruyne'ye bıraktı ve De Bruyne ile çok güzel bir ayak içi plase vurduk. Tek dokunuş, tek şut. De Bruyne gerçekten tam köşeye vurmuş. İlk yarıda dakika 45'te durumu 1-0'a getiriyoruz. İlk yarıda çok pozisyon olmadı. Bir iki tane belki şut olmuştur. Koyulmaya değer şut olmayabilir. Ondan dolayı belki sadece bu golü görmüşsünüzdür ilk yarı için. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıya da onlar başlıyor. Lee Tae-suk'un onu yemesi gerekiyor. O Lee Tae-suk çalım yedi.
Tombakti. Tombakti mükemmel bir müdahale. Şimdi Ali'den şık bir pas. Aymeric Laporte, De Bruyne tek top. Şimdi Neymar. Neymar. Aldık topu, oradan yürüyoruz ama geriye çıkarttık. Şimdi Ronaldo. De Bruyne ara pas harika. Neymar. Neymar. Paulo Vitor. Evet arkadaşlar, şuraya bir Barcola'yı alalım. Mateta da girsin. Orta sahaya Ruben Neves'in yerine Oscar Romero'yu alalım. Stoper'e de yok, Tombakti'yi çıkartamayız. Laporte'u çıkartıp Riedwald'ı alalım. Tamam, kadromuz şu anlık böyle iyi. Evet, Tanase karşı karşıya. Tanase dakika 66'da durumu 1-1'e getirdi. Tanase. Yani tam köşeye vurdu. Ali uzanamadı. Yapma be Tombakti be. Bir şut Ali. Güzel. Ama böyle pozisyonlar vermememiz gerekiyor. Aman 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 aman. Kafayı vurabilseydi sıkıntı olurdu. Şimdi Kevin De Bruyne. Mateta. Baktık Oscar Romero gidiyor. Oscar Romero'dan tek orta. Eid'in eli yok. Eli. Ama ben el istiyorum. Şimdi Emre Mor. Emre Mor. Allah kahretmesin ya. Bu maç artık ya berabere bitecek ya da onlar şimdi bir tane atacak. Evet, atamadılar. Berabere bitti. Al Hilal'in puan kaybetmesini beklediğimiz bir haftada biz puan kaybettik. Kötü oldu ama pek de yapabileceğimiz bir şey yok. Evet arkadaşlar, Al Kalej maçındayız. Rakibe baktığımız zaman tanıdık bir oyuncu yok zaten. Ha, İbrahim Sehiç var. İbrahim Sehiç değil. Normal Sehiç direkt. Konyaspor'un ya da aynen Konyaspor'un kalecisiydi. Bizim kadro da tam size sağlam. Biz şu an bu arada şuna bakmadım ben. Puan farkı ne oldu? Biz 50 puanız. Bu arada Al Hilal de puan kaybetmiş. Biz yensek lideriz. Ama yenemedik. Evet, Al Hilal'in puan kaybettiği hafta biz de puan kaybettiğimiz için maalesef ikincilik koltuğumuz devam ediyor. Ama o liderliği alacağız. Evet, Al Kale'ye karşı yine Batshuayi'nin vuruşuyla biz başlıyoruz. Bu sefer kendi evimizdeyiz. Maçı erkenden koparıp yenmek istiyoruz tabii ki de. Hamzi.
Ivo. Pierce. Şimdi Alton Bakte. Ali. Ali'den büyük bir hata. Aman. Benim hatam ya. Of, Şerif'ten gol yedik. Ya şurada çekmişsin işte, oraya verdi ama niye daha çok zorluyorum ki? Evet, maalesef Alkaleci karşı 1-0 geriye düşüyoruz. Litaya Suk'tan şimdi Batshuayi. Batshuayi'den Neymar. Neymar önümüzü güzel aldık. Neymar karşı karşıyayız. Batshuayi'ye değil Ronaldo'ya mı çıkarttık? Şimdi Neymar'dan tekrardan Ronaldo'ya. Ronaldo. Abdülhamit. Ronaldo. Kaleci Sehic. Şimdi Alsamri. Aymeric Laporte. Pulisic. Pulisic. Ronaldo'nun önüne. Cristiano Ronaldo. Ronaldo'dan Neymar'a. Neymar güzel kontrol. Neymar yine Lopez. Neymar'la da kaçırdık. Şimdi bir orta, bir kafa gelmedi. Pulisic. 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 Ah be. İlk yarı bitmeden atıyorduk ama Pulisic gerçekten çok güzel vurduk. Ama olmadı. Pulisic ilk yarı bitmeden hadi atalım bir tane. İlk yarı bitmeden atalım. Evet, ilk yarı bitmeden atalım dedik ama maalesef atamadık. Ve ilk yarıya maalesef Ali'nin hatasıyla, yani benim hatamla 1-0 geride kapattık. Al Hilal de yeniyor. İkinci yarıya onlar başlıyor. İkinci yarıda maçı toparlamamız lazım. Şimdi Batshuayi, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo'dan şimdi De Bruyne, Neymar, Ronaldo çektik. Ronaldo. Ronaldo ile attık. Gerçekten çok güzel bir gol. Suyumuzu da çektik. Sevinemedim. Neymar'dan Ronaldo'ya, Cristiano Ronaldo. Ivo. Faulümüzü yaptık. Güzel. Evet, bir anda bir şey oldu arkadaşlar. Ben telefona bakıyordum. Ve bir anda gol yemişiz. Evet, kullandılar. Ve kafayı vurmuşlar maalesef.
Şerif attı yani yine. İşten Abdülhamit. Ondan şimdi Ruben Neves. Neymar. De Bruyne yine Seyit. Şimdi free kick kullanıyorlar. Bir şut Ali. Abi tutabilirsin onu ya. Narey. Bir kafa Ali. Çok güzel, bravo Ali. Çık. Emre'den şimdi Barcola'ya. Barcola. Kevin De Bruyne. Şimdi Abdülhamit. Abdülhamit. El var, penaltı. Dakika 90. Haydi. Cristiano Ronaldo kaçırıyoruz. Evet. Yani maalesef yapacak bir şey yok. Barcola ile bir kafa, top direkte patladı. Oscar Romero. Ve maç bitti. Maalesef Alcala'ya 2-1 kaybediyoruz. Evet, Alriyad'a karşı maçımız var. Alriyad'da Arslanagic tanıdık bir isim. Göztepe'nin oyuncusuydu. Onun dışında tanıdığım bir isim yok. Şöyle bakıyorum. Değişiklik olarak Pulisic çıkabilir. Aynen, Pulisic atalım. Barcola girsin. Ve maçımıza başlayalım. Ve evet, Alriyad'a karşı maçımız başladı. Alriyad'ın vuruşuyla Ahmet Aşiri. Cristiano Ronaldo. Oha hocam. Ronaldo yerde kaldı. Dakika 20. Çok güzel bir noktadan free kick kullanıyoruz. Acaba Ronaldo ile mi kullansak yoksa Kevin De Bruyne ile mi? Bu arada kırmızı kart. Rakip takım kırmızı kart gördü. Ronaldo'nun şutu kaç? İyi, 86'ymış. Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Ronaldo! Nasıl? Nasıl ya? Şimdi Kevin De Bruyne. Ruben Neves. Neymar. Neymar Junior. Sambasını yapıyor. Bölümün ilk galibiyeti bu maçtan gelebilir. Çünkü adamlar hem kırmızı kart gördüler hem de kartın ardından golümüzü bulduk. Yani artık lazım. Bu bölümde harbiden bir galibiyet lazım.
Lee Tae-suk. Güzel girdik. Ondan şimdi Kevin De Bruyne. De Bruyne ters kanada Barcola'ya. Mükemmel bir pas. Barcola ile çevirdik. Ronaldo göğsüyle yumuşattık. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Sü. Gerçekten harika bir gol daha Ronaldo'dan. Ve maçın ilk yarısı bitti. İlk yarıda 2-0'lık güzel bir üstünlüğümüz var. Evet, ikinci yarıya Batshuayi'nin vuruşuyla başladık. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Çok güzel bir ara pası verdik. Michy Batshuayi. Tuttuk topu. Çektik. Batshuayi. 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 Çok sakiniz. Çekiyoruz ayağımızın içiyle. Çok güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Golü daha izlemeye gerek yok. Umarım hiçbir gol kesilmiyordur. It. Gray. Gray gidiyor. Tombakti. Şimdi Ruben Neves. Ruben Neves'ten Michy Batshuayi'ye. Batshuayi. Batshuayi'den Neymar. Neymar. Neymar Junior. Abdülhamit. Dışa çıkardılar ve Ali. Kurtaramıyoruz. Maalesef Endonk attı. Ve hakem maçı bitirdi. Riyad'a karşı 3-1'lik güzel bir galibiyet aldık. Onlar 10 kişi kaldılar. 10 kişi kaldıktan sonra 3 tane golü rahat rahat atmayı başardık Riyad'a karşı. Evet arkadaşlar, Al Hazem maçına gelmeden önce bir puan durumuna bakalım derken 2 puana düşmüş Al Hilal. Son maçında sanırım berabere kalmış. Şöyle Al Hazem maçına bakalım. Rakipte tanıdık herhangi bir oyuncu yok. Bizde Ali mutsuz durumda gözüküyor. Ali'nin yerine Süleymane'yi deneyebiliriz. Evet, Süleymani girsin. Sağ kanada da Emre Mor'u alacağım. Orta sahada Oscar Romero girsin bu maçlık. Ve Al Hazem maçı Al Hazem'den Badomosi isimli oyuncunun vuruşuyla başladı. Bu maçta da geçen maç olduğu gibi yenmeyi düşünüyoruz. Umuyoruz. Toze. Bir kafa Süleymani.
Selemani. Selemani içeri oynadı. Tombakti müdahalesi çok iyi. Şimdi Kevin De Bruyne'den Neymar düşüncesi. Neymar Junior. Neymar. Neymar'dan Emre Mor'a. Emre Mor. Emre tuttu topu çekti. Batshuayi'den çok klas bir pas. Ve Ronaldo'dan harika bir gol. Batshuayi nasıl bir pas verdi öyle ama onu anlamadım. Gerçekten anlamadım. Ve kaptıracağız diye çok fazlasıyla korktum gerçekten. Ama atmayı başarıyoruz. Emre Mor böyle tuttuk. Batshuayi çok güzel pas vermiş ya bu arada. Ve Ronaldo ile bitirdik golü. Dakika 34'te Ronaldo'nun golüyle 1-0 öndeyiz. Ve hakem ilk yarı bitirdi. İlk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz var. Al-Hazem'e karşı ikinci yarıya Batshuayi'nin vuruşuyla başladık. Herhangi bir değişikliğimiz yok. Lee Tae-suk. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Ronaldo. Aa. Kaçan gole bak. Oscar Romero. Aa. Bu ne şanssızlıktır ya. Şimdi Michy Batshuayi. Oscar Romero. Hadi lan. Ya gerçekten şanssızlık ya. Şimdi Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Çok güzel önümüze aldık. Aymen. Kevin De Bruyne ortası Ronaldo. Sonunda şu ikiliyi başardık ya. Gerçekten. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla geçtim bu arada. Ama maç 2-0 oldu. Uzun süredir De Bruyne Ronaldo ilişkisini kuramıyorduk. Son dakikalar Süleymani. Şimdi Lee Tae-suk ve hakem maçı bitirdi. Al-Hazem'e karşı 2-0'lık güzel bir galibiyet aldık Ronaldo'nun 2 golüyle. Evet, bölümümüzün son maçı olan Altay maçına geçmeden önce kadrolarına bir bakalım. Herhangi bir tanıdık oyuncu yok. Maçımıza geçebiliriz. Ve maça Altay başlıyor. Umarım bu maçı da yener ve bölümümüzü bir galibiyette kapatırız. Bir şey değildir. Neymar yine yerde. Şamar olanına döndü. Neymar. Şimdi Pulisic'e. Pulisic.
Christian Pulisic. Alsotan ve penaltı. Altay'a karşı bir penaltı kullanıyoruz. Neymar'ın sakatlığı sürüyor bu arada derken Ronaldo çok güzel bir şekilde penaltıyla golü atıyor. Şimdi Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Batshuayi'den bir pas. Ruben Neves. Ondan Neymar'a. Neymar kaleci. Evet ve el var zaten Neymar'da. Aymeric Laporte. Batshuayi. Vurduk, olmadı. Şimdi Neymar'dan De Bruyne. Kevin De Bruyne, Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Harika bir gol. Mükemmel vurdu ya. De Bruyne'nin de hakkını yememek gerekiyor. Şimdi harika bir orta açtı. Ama Ronaldo tam köşeye ve yerden tam zamanda sektirdi. Kalecinin de birazcık kötülüğü bu golün olmasını sağladı. Şimdi Alton Bakti. Hakem ilk yarı bitirdi. İlk yarıda Ronaldo'nun 2 golüyle galibiyetimiz sürüyor. Dakika 11 ve 27'de attı. İkinci yarıya başladık. Neymar. Bir şut. Kötü oldu. Kötü bir gol yedik. Dakikası kötü. Maalesef 2-1. Hüseyin gidiyor. Hüseyin geriye pasını verdi. Nasıl penaltı ya? Abdülhamit penaltı yaptırdı. Ama bence penaltıyla alakası dahi yok. Şimdi Dugandzic. Ve maalesef penaltıdan yedik golü. Dugandzic attı golü maalesef. Ali'yi ters köşeye yatırdık. Ve durum 2-2 oldu. Lee Tae-suk. Barcola. Barcola'dan şimdi Batshuayi, ondan Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo karşı karşıya. Ronaldo. Christian Pulisic. Pulisic attı. Pulisic.
Ronaldo ile ben burada kaptıracağım diye gerçekten çok korktum ama artık Ronaldo yeter. 2 gol attın, bir asist yaptın. Bir yerine Mateta'ya bırak. Mateta Batshuayi ikilisine bakalım. Orta geldi. Evet, 3-3 oldu. Maalesef 3-3 oldu. Dakika 84'te 3-3 yaptılar. Yani Ali ile burada alamadık. Alamadık. Devamı gelmedi. Dakika 89. Hatta 90 oldu. Mateta. Mateta. Hadi Mateta. Mateta! 90 artı 2. Of. Son anda attık. Vallahi son anda attık. Harika bir şut Mateta'dan. Ve hakem maçı bitirdi. 4-3 kazandık. Orada bir video kesildi. Ve Al Hilal berabere kaldı. Galiba lideriz. Galiba lideriz. Lider olabilme ihtimalimiz var. Yok değil kesinlikle. 59-59. Averajlar aynı. Tamam ya, bizim şampiyonluk averaja kalacak yani, belli. Biz Al Hilal'le kaç kaç bitti ki maçımız ilk maç? 2-2. Tamam. Averajda biz üstünüz. Evet, ikili averajımız da aynı. Her neyse tamam. Bu bölüm bu kadar. Bu bölümde bakalım ne yapmışız. 5 maç yaptık. 3 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 beraberliğimiz var. Diğer bölümde Damak FC, Al İttihad, Al İttihad, Al Hilal, Al Fayha, Al Town, El İttifak, Al Fateh ve Al Ahli ile yapacağız. Ve sezonumuzu bitireceğiz artık. Diğer sezona geçmek istiyorum. Bugün bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Bay bay.